Merhaba yarışsever arkadaşlar. 13 Nisan Ankara Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Güzel bir program bizleri bekliyor. 8 koşulu bir program var. İlk koşu saat 14'te start alıyor. Şartlı 3 bir yarış 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumda start alıyor arkadaşlar. Ben burada sizlere bir sürpriz ikili vereceğim. 2 numaralı Adaletli Kasırga ve 5 numaralı Kapaklı Can arasında yarışın geçmesini bekliyorum. 2-5 sıralı ikili sürpriz sever arkadaşlar için önerimdir arkadaşlar. Yarışın ikisinin arasında geçmesini bekliyorum ve 2-5'e sürpriz bir ikili alınabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. İkinci koşuda Nart'ın Kılıcı biraz şanslı gözüküyor arkadaşlar. Bu safkan kazanmaya yakın görüyorum açıkçası. Sizler kendinize göre değerlendirin. Yedili plase, ikili bahis vesaire oynamak istediğiniz şekilde değerlendirin arkadaşlar. Gelelim üçüncü koşuya. Şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1100 metre kumda start alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar idmanlarına göre 5 numara Serhat Fırtınası'nın kazanması lazım. Ancak burada şöyle bir durum var. Son ayakta Sabri Aksu'nun ekürüsü, yani bu safkanın diğer ekürü safkanın çalışmaları ikisi de birebir aynı. Yani ben bu çalışmalardan bir tanesinin farklı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası şahsımca bunlardan bir tanesi gelmeyebilir. Dikkat edin. Aynı anda iki at aynı dereceyi birebir aynısını yapmış olamaz arkadaşlar. Bana göre. Bunlardan bir tanesi gelmeyecek. Ben o yüzden kafadaki Serhat Fırtınası'na rakip vereceğim. Normal şartlarda derecesi doğruysa kazanır. Ama ben en ciddi rakip olarak 4 numaralı Pekalp'i vereceğim. Bu iki safkan bir tık daha hazır gözüküyor. Yarışın ikisinin arasında geçmesini bekliyorum. Kafayı 4-5'te geçiyorum arkadaşlar. Sizler kendinize göre tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Ben kafayı 4-5 geçiyorum. Gelelim ikinci ayağa. Dördüncü koşu 15.30'da start alıyor. Şartlı 5 bir yarış. 1600 metre çim. 4 ve yukarı İngilizler arkadaşlar. Günün en zor yarışlarından bir tanesi. İlk atım 8 numaralı Kaneko'nun oğlu. Risk sevenler için tek dahi olabilir bu safkan. Ama ben bu yarışın bugün patlayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İkinci atım 6 numaralı Atıcı Bey. Bu attan büyük bir sürpriz bekliyorum. %6 ile koşuyor arkadaşlar. İdmanları fena değil. Çok güzel gözüküyor. Daha sonra 4 numaralı Tancan Bey. 5 numaralı Şarlatan. 3 numaralı Fearless Action.
ve 1 numaralı Red Tornado şeklinde sıralıyorum. Arkadaşlar, bu safkan bende bir tık önde gözüküyor. Daha sonra yeri olan arkadaşlar için varsa 2 numaralı Commandant'tan çalışmalarını çok beğendim. Ve 7 numaralı Hunting Saadettin Boyraz ile, yani bu ayağı kapatmış oldum bir nevi arkadaşlar. Ama 3 at önerecek olursam arkadaşlar 7, 5, 4 şeklinde sıralıyorum. Daha sonra 3 numaralı Fire Action olabilir arkadaşlar. Sizler kendi tuttuğunuz kendi bütçenize göre değerlendirin. Kendi tuttuğunuz atlar arkadaşlar. Burası Ankara. Her an her şey olabilir. Koşu 5, şartlı 5 bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çimde start alıyor. Arkadaşlar, ilk atım benim 2 numaralı Blade Light. Güçlü bir ekürünün safkanı. İzzet Aksoy ekürüsüne ait. Çok şanslı gözüküyor. En ciddi rakibi 1 numaralı Zibidi, 4 numaralı White Ghost, 5 numaralı Big Romance şeklinde tutuyorum. Daha sonra 6 numaralı Cülük ve 7 numaralı Last Hope. Arkadaşlar, buraları fazla atla geçiyorum çünkü burada ben açıkçası 1 numaralı Tuncer'i tek atacağım arkadaşlar. Son yarışını çok beğendim. Bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi de zaten 2 olacaktır diye düşünüyorum. Ancak ben 1 numaralı Tuncer'i kuponumda yalnız bırakacağım arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Özellikle güvendik son yarışı mükemmeldi ama ben ona rağmen 1 numarayı Tuncer'i yalnız bırakacağım şablonumda. Gelelim 7. koşuya. Arkadaşlar, 7. koşu 2000 metre kum. 1 numaralı Alberto Bankom arkadaşlar. Bu safkan bugün kazanır. Trilya startta kalıyor. Startta kaldığı için ben şansının azaldığını düşünüyorum. O yüzden Alberto'yu banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Son yarışı çok güzeldi Trilya'nın, doğru, ama startta kalma ihtimali var. O yüzden benim ilk atım 1 numaralı Alberto ve banko olarak öneriyorum. Rakip ararsanız 2 numara olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben burada 1 numarayı yalnız bırakacağım kuponumda. Gelelim 8. koşuya. Şartlı bir yarış. 1100 metre kum arkadaşlar. Burada Ankara'dan bir arkadaşımız 5 numaralı Kral Tunca'nın kazanacağını düşünüyor. İlk at olarak veriyor. Ben de idmanlarında fena bulmadım arkadaşlar. Kral Tunca kazanabilir. En ciddi rakibi 9 numaralı Sarı Toprak. Daha sonra 4 numaralı Gözü Yılmaz. 3 numaralı Doğayenoğlu ve 6 numaralı Yıldırım İzi şeklinde sıralıyorum.
Yer olan arkadaşlar için de 7 numaralı Goşa bence buranın yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi burası şartlı bir karışık gibi gözüküyor. Kendi tuttuğunuz atlara göre değerlendirin. Hepsinin ilk yarışı arkadaşlar. Ayaklar düz bassın. O yüzden tam net olarak bir şey kimse söyleyemez. Ama dediğim gibi 5 numaralı Kral Tunca birinci atım, 9 numaralı Sarı Toprak ikinci atım. Bu şekilde burada 3. atımda arkadaşlar 4 numaralı Gözü Yılmaz. Bu üç safkan bana göre yeterli. Ama yer olanlar için burayı çok atta yazılabilir arkadaşlar. 3 numaralı Duayenoğlu, 7 numaralı Koşa. Burada 6 numaralı Yıldırım İzi, çalışmaları fena olmayan atları sayıyorum arkadaşlar. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin. Benim bugünlük bu koşu tahminlerim bu şekilde. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese tekrardan bol şans arkadaşlar.